Geçtiğimiz hafta Güneş sistemindeki komşularımıza doğru bir yolculuğa çıkmıştık. Merkür'den başlayıp Venüs, Mars ve Jüpiter'e doğru seyahat etmiş, eşsiz manzaralarının tadını çıkarmıştık. Henüz izlemediyseniz sağ köşedeki karta tıklayarak ilk videoya ulaşabilirsiniz. Bugün ise yolculuğumuza kaldığımız yerden devam edecek ve rotamızı Satürn'den Plüton'a doğru çevireceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Karşınızda Güneş sisteminin en büyüleyici gezegeni Satürn. Tıpkı diğer gaz devleri gibi Satürn de helyum ve hidrojenden oluşan devasa bir gezegen. Atmosferinde oldukça az miktarda metan gazı bulunsa da bu gezegenin rengini değiştirecek kadar yoğun değil. Gezegenin çekirdeği demir, nikel gibi metallerden oluşuyor ve yüksek basınç ve ısının etkisiyle katı hale geliyor. Satürn'e hızla yaklaşıp üst katmanında yer alan bulutlara doğru inişe geçiyoruz. Bulunduğumuz bölge Satürn'ün halkalarının hemen altında. Eşsiz bir gün batımı ve gün doğumu manzarası için harika bir yer. Gezegenin şu anda bulunduğumuz bölgesinde rüzgarlar saniyede beş yüz metre hıza kadar ulaşabiliyor. Aynı zamanda bu bölgedeki basınç gezegenin dış katmanlarında olmamıza rağmen o kadar güçlü ki bölgedeki gazların sıkışıp sıvı hale geçmesine sebep oluyor. Tıpkı bir diğer gaz devi Jüpiter'de olduğu gibi Satürn'de son derece şiddetli fırtınalara ev sahipliği yapıyor. Bu fırtınalar gezegenin karasal bir yüzeyi olmadığı için yüzyıllar boyunca devam ediyor ve artan rüzgarların etkisiyle farklı fırtınaları doğurabiliyor. Satürn'deki gün batımının ardından sıradaki durağımıza doğru yola koyuluyoruz. Sırada Güneş sisteminin iki büyük buz devinden biri olan Uranüs var. Uranüs'ün Güneş sistemindeki en eşsiz gezegenlerden biri olması da eksenindeki eğimden kaynaklı. Bu dev doksan yedi derecelik eğimiyle ekvatoruna dik bir biçimde dönüyor ve bu sayede sanki güneşin etrafında yuvarlanıyormuş gibi görünüyor. Bilim insanlarına göre bu eksen eğiminin temel sebebi gezegenin yaklaşık olarak dünya boyutunda bir cisimle yaptığı çarpışmadan kaynaklı. Bu çarpışma sonrasında Uranüs'ün ekseni doksan yedi derecelik açıyla kayıyor ve gezegene dik bir konum alıyor. Elbette ki bu durum gezegendeki gece ve gündüz dengesini de alt üst etmiş durumda. Uranüs'te yılın yaklaşık dörtte birinde güneş, gezegenin her iki kutbunu da yirmi bir yıl boyunca aydınlatıyor. Bu sebeple Uranüs'ün yirmi bir yıl boyunca hep bir tarafı aydınlık bir yazı yaşarken diğer tarafı ise son derece karanlık ve soğuk bir kışa giriyor.
Yine diğer gaz devlerine benzer bir şekilde Uranüs'ün de kayalık bir yeryüzü olmadığı için bu gezegenin yalnızca üst bulut katmanlarına yaklaşacağız. Uranüs'ün atmosferi helyum, hidrojen ve az miktarda metan gazından oluşuyor. Daha önce de bahsettiğimiz gibi metan gazı Uranüs ve Neptün gibi buz devlerine mavi rengini veren ana etmen. Uranüs'ün bir diğer tuhaf özelliği ise dinamik bir bulut kimyasına sahip olması. Yani bulutları çoğunlukla hidrojen, helyum ve metan gibi gazlardan oluşsa da gezegenin dönüşü sırasında zamanla amonyak izlerine de rastlanabiliyor. Bu sebeple Uranüs'ün bulutlarının belli bölgeleri zaman zaman farklı renklerde de görülebiliyor. Bulutların bu renk değişimi elbette gün batımının da çok çok nadir de olsa farklı bir renk tonunda yaşanmasına sebep olabilir. Ancak henüz elimizde bunun olduğuna dair net bir kanıt bulunmuyor. Gezegendeki gün batımına göz atacak olursak turuncu ve kırmızı tonlarının hakim olduğu muhteşem bir manzarayla karşılaşacağız. Uranüs'ün ardından bir sonraki durağımız Güneş sisteminin bir diğer buz devi olan Neptün. bin sekiz yüz kırk altı yılında keşfedilen bu mavi buz devi soğuk ve süpersonik rüzgarlara sahip atmosferinin altında herhangi bir yeryüzüne sahip değil. Tıpkı Satürn ve Jüpiter gibi tamamen gazdan oluşan Neptün'de masmavi bir atmosfer bulunsa da içeriği oldukça zengin ve farklı gazların etkisinde. Neptün yeryüzüne sahip olmamasının yanı sıra atmosferinin ani değişimlere uğraması sebebiyle bulutlarında dahi bilinen yaşama uygun bir ortam sağlamıyor. Gezegenin kütlesinin neredeyse yüzde sekseni su, metan ve amonyak katmanları tarafından çevrelenen küçük kayalık bir çekirdekte toplanıyor. Bilim insanlarına göre Neptün'ün soğuk bulutlarının altında sıcak bir okyanus olabilir. Ancak bu henüz kesinleşmiş değil. Neptün'ün yüksek basıncı sebebiyle suyun kaynamaması ve çekirdeğin etrafında sıkışıp kalmış olması da ihtimaller arasında. Ancak eğer orada bir okyanus varsa henüz içerisinde yaşam olup olmadığını veya yaşama elverişli bir koşul sağlanıp sağlanamayacağını bilmiyoruz. Diğer gaz devlerinde olduğu gibi Neptün'de katı bir yüzeye sahip olmadığı için gezegenin bulutlarına doğru yaklaşacağız. Atmosferi çoğunlukla helyum, hidrojen ve metan gazından oluşan Neptün'ün mavi renkte olması tıpkı Uranüs'te de olduğu gibi metan gazının kızılötesi ışığı soğurmasından kaynaklı. Neptün'ün üst bulutlarında gün batımının turuncu ve kırmızımsı bir tonda gerçekleştiğini görebiliriz. Diğer pek çok gezegendeki gibi Neptün'de de yoğun atmosferin etkisiyle güneş ışınlarının açısının değişmesi saçılan renk skalasında da değişime sebep oluyor. Güneş sisteminin buz devlerini de bitirdiğimize göre yolculuğumuzun son durağına, yani cüce gezegen Plüton'a doğru yola koyuluyoruz.
bin dokuz yüz otuz yılında keşfedilen Plüton, Güneş sisteminin en uzak dünyalarından biri. Yaşanabilir bölgenin oldukça dışında olduğu için yüzey sıcaklığı ortalama eksi iki yüz otuz iki santigrat derece ve bu sebeple yaşamak kesinlikle elverişli değil. Yüzeyinde vadilerin, dağların ve hatta buzulların olduğu bilinse de bu kadar düşük sıcaklıkta suyun sıvı hale geçmesi mümkün olmadığı için birer kaya parçasından farksızlar. Şimdi gelin bu küçük ve soğuk gezegenin yüzeyine inelim. Güneş burada dünyaya kıyasla oldukça zayıf bir ışıma yapıyor. Benzetme yapmamız gerekirse öğle vakti Plüton'un yüzeyinde duracak olsaydınız Güneşin parlaklığı dünyadaki dolunayın yaklaşık üç yüz katı kadar daha parlak olacaktı. Bu değer yeryüzünün aydınlatılması için yeterli olsa da odak noktamızı güneşin dışında bir yere çevirdiğimizde yıldızları görmemizi de kesinlikle engellemiyor. Gezegenin atmosferi güneşe olan mesafesine göre zaman zaman yapısını değiştiriyor. Güneşe yaklaştıkça yeryüzünden daha da yükselen, uzaklaştıkça ise yeryüzüne doğru çöken son derece zayıf, ince bir atmosfere sahip. Bu durum elbette ki gezegenin çok zayıf bir çekim gücü olmasından kaynaklı. Atmosferinde azotun yanı sıra metan ve karbon monoksit moleküllerinin de tespit edildiğini belirtelim. Tıpkı dünyadaki gibi Plüton'da da gündüzleri mavi bir gökyüzü görebiliriz. Bunun sebebi daha önce de bahsettiğimiz gibi atmosferindeki azot moleküllerinden kaynaklı. Azot molekülleri güneş ışınlarının atmosferden geçerken kendilerine çarpması sonucu etrafa mavi ışık saçıyor ve bu da atmosferin mavi görünmesine sebep oluyor. Aynı zamanda araştırmacılar bu gezegenin boyutu sebebiyle bir manyetik kalkanının bulunmadığını da düşünüyor. Bu sebeple eğer Plüton'un yüzeyinde olsaydık dış uzaydan gelecek olan dalgalara karşı neredeyse tamamen savunmasız olurduk. Merkür'e benzer bir şekilde yüzeyi son derece kurak ve ıssız olan Plüton'da yolculuğumuzu tamamlıyoruz. Güneş sistemindeki hiçbir gezegende yaşam dünyadaki gibi desteklenmiyor. Öte gezegen araştırmalarımızın da daha emekleme aşamasında olduğunu düşünürsek uzun yıllar boyunca dünya evimiz olmaya devam edecek. Videonun hazırlanmasında kullanılan dijital materyalleri ve iletişim adreslerimi açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Çalışmalarıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, bilimin ışığında kalın.